Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tersane İstanbul içerisinde bulunan otelin açılış programına katıldı. Programa Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ve davetliler katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan son 22 yılda her yerde olduğu gibi turizm sektöründe de rekordan rekora koşuyoruz. Turizm gelirimiz istikrarlı şekilde artıyor. Turizmde de dünya markası olana kadar durmayacağız ifadelerini kullandı.
İstanbul gayretlerimiz neticesinde hamdolsun bugün kültür ve kongre turizmi açısından dünyanın gözde destinasyonlarından biri haline geldi. Dünyanın dört bir ucundan devlet başkanlarını, bakanları, kendi alanında duayen isimleri İstanbul'umuzda ağırladık. Ne gerek var dedikleri, engellemek için her yola başvurdukları ulaştırma yatırımlarımız Türk turizmini zirveye taşıyor. Hava yolu yanında misafirlerimiz ayrıca 81 vilayetimize duble yollarımızla, otoyollarımızla, hızlı tren hatlarımızla da rahatça ulaşabiliyor. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizin giderek daha fazla turist çektiğini memnuniyetle müşahede ediyoruz. İnşallah çok daha iyi yerlere geleceğiz, çok daha güzel günler göreceğiz. Başta İstanbul olmak üzere kıyı şehirlerimizde kruvaziyer sektörü ile ilgili çalışmalarımızın sonuçlarını da görmeye başladık.